Evet arkadaşlar, bugün Minecraft skin çizeceğiz. Minecraft'ta çizeceğiz derken yapacağız dev boyutunu. Şu an burada Steve'i görüyorsunuz. Steve'in büyük modelini yapacağım şu an. Azıcını yapmıştım. Şu an devamını getireceğim. Şöyle. Bunu bir uzun yapmam lazım. Bir şöyle yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, biraz ilerlettim. Şu an gördüğünüz gibi ayaklarını yaptım. Şu an full, şimdi tişörtünü yapacağım. Şöyle doğru. Buraya bilerek şey yaptım. Resimdeki gibi. Bakın gördüğünüz gibi Steve şurada yanda küçük küçük kesmişler. Şöyle yaptım. Evet arkadaşlar, şu an o üst şeyini bitirdim. Kollarını yapacağım. Kollarının şu mavi blok olduğu yerleri yapacağım şu an. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an şey yaptım kollarını. Şu an alt derisini yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün kollarını da yaptım. Şimdi kafasını yapacağım. Şöyle. Şu resimde gördüğünüz gibi şu kafasının olduğu yerde altı da şuraya kıracağım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, burayı bitirdim. Şöyle bitirdim. Şuraya birazcık fazla olmuş galiba. Şöyle kırayım. Tamam. Şu çene altını da bitirdim. Şu an. Şu çene altını da bitirdim. Şu an ağzını yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi her şeyi yaptım. Güzelse beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi anca bu kadar yapmaya çalışabildim. Beğendiyseniz beğenin. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Bir dahaki o 20 beğeni olursa şey yapacağım. Kadının halini yapacağım. Kadının. Bye.